Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Sosyal ve Beşeri Bilimler Fakültesi Psikoloji Bölümü öğrencisiyim. Uygulamalı dersler bizim için çok önemli. Bazen çocuklarla, bazen yetişkinlerle, çoğunlukla vaka senaryoları üzerinde çalışıyoruz. Bugünse psikodrama atölyemizde gözlem yapıyor, farklı bakış açıları geliştiriyoruz. İnsanları anlamaya çalışırken aslında kendimizi de keşfediyoruz. Üçüncü sınıftan itibaren gözlem ve uygulamalarımız başlıyor, stajlarla birlikte teoride öğrendiklerimizi sahada deneyimleme şansı buluyoruz. Kampüste aktif bir sosyal hayat var. Farklı fakültelerden birçok arkadaş edindim. Hem kampüste hem şehirde çok keyifli vakit geçiriyoruz birlikte. Burası kendimi gerçekten ait hissettiğim bir ortam. Eğer insanları anlamaya meraklıysan, empati kurmayı seviyorsan ve toplumu daha yakından tanımak istiyorsan, psikoloji tam sana göre.